Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle kür yapacağız. Bu kür arkadaşlar İbrahim Saraçoğlu'nun kürüdür ve kendim uygulamadığım hiçbir kürü kimseye önermiyorum arkadaşlar. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Arkadaşlar bu kürümüz sadece üç malzemeden oluşan çok kolay ve basit hazırlayabileceğimiz bir kür. Sadece burada balın doğal bal olmasına dikkat edelim. Bir bardak oda ısısından daha sıcak olacak şekilde su, yarım limonumuz ve bir tatlı kaşığı da balımız var arkadaşlar. Suyumuzun içerisine yarım limonumuzu sıkıyoruz. Bir tatlı kaşığı balımızı da alıp arkadaşlar burada şimdi kürümüzü karıştırıyoruz. Tamamen içerisinde bal, limon ve su birbirine karışana kadar, özleşene kadar karıştırıyoruz. Ve kürümüz hazır arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanıp tüketebileceğiniz, tükettikten sonra yani belli bir müddet devam ettikten sonra inanılmaz derecede cildinizin ışıl ışıl parladığını, cilt tonunuzda açılma olduğunu da fark edeceksiniz arkadaşlar ve sizi hızla zayıflatacak. Yaza fit girmek istiyorsanız arkadaşlar şiddetle tavsiye ettiğim bir kürdür. Lütfen kullanmayı ve deneyimlerinizi benimle yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar sizlerden ricam, buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bana destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.